Bu video Haydar Kerrar Hoca Efendi'nin kitap, makale ve bloğundaki yazılar ışığında hazırlanmıştır. Vücudumuzda bulunan mükemmel sistem. Nefsini bilen Rabbini bilir hadisinin, nefsi bilmenin temelini vücudun yapısını bilmenin oluşturduğunu beyan etme ve biz insanı en güzel surette ahsen-i takvim yarattık ifadesindeki en güzel suretin bir kısmını anlama sadedinden de deriz ki, ayette yaratan Rabbinin adıyla oku, o insanı alaktan yarattı. Oku, Rabbin nihayetsiz kerem sahibidir. O kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini öğretendir. Alak bir beş buyrulur. Muhakkak ki biz insanı en güzel ahsen-i takvim, maddi manevi bir biçimde yarattık. Tin dört. Bütün canlıların en küçük yapı taşı hücre olduğu gibi insanın da bilinen en küçük yapı taşı hücredir. Hücre canlılarda bölünmeyen en küçük yapı taşıdır. Hücreyi bölmeye çalışırsanız ölür. Asrımızın başında bilim insanlarınca hücre bir damla sıvı içinde yüzen bir çekirdek olarak kabul edilirdi. Hücre içerisinde değişik ve küçük varlıkların olduğu elektron mikroskobunun bulunmasıyla öğrenilmiş oldu. Hücre, hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek olmak üzere üç ana bölümden meydana gelmiştir. Hücre zarı, hücreyi çepeçerpe sarar, dağılmaktan korur, dış müdahaleleri önler. Haşlanmış tavuk yumurtasını soyduğunuzda ince bir zarla karşılaşırız. İşte hücre zarı budur. Bunun tam olarak işlevini bilim halen çözmüş değildir. Ama bizler biliyoruz ki Hak Teâlâ bu zarı tüm canlı varlıklarda yaratmıştır. Bu zarın benzeri hayvanlarda da deri altlarında sonradan oluşur. Mesela kurban kestikten sonra derisini yüzerken çıkan beyaz incecik bir zar vardır. Bu zar zikirle orantılı olan bizlerin letafet, letaif dediğimiz şeyin hayvanlardaki karşılığıdır. Ayetin ifadesiyle mahlukatın kendi lisanlarıyla zikir ettiklerinden dolayı hayvanlarda bu tabaka vardır. Bu durum insanda da bu tabaka ve vücudun dış etkenlerden gelen tehlikelerde savunma yapması olarak tezahür eder. Bunun da normalin üstünde gelişimi amellerle, zikirlerle orantılıdır. Girişte beyan ettiğimiz örnek kulların kolay kolay hasta olmamalarının sebeplerinin başında bu sistemlerin çok aktif olması gelir. Umarım ileride bilim adamları hücre zarı araştırmalarında bu zarın vücuttaki sonradan bağlantı noktalarının anlattığımız şeye dayandığını bulurlar. Hücre içerisinde daha çözümlenememiş birçok karmaşık şey vardır. Nasıl ki Orta Çağ döneminde bir tabibin insan hakkında birçok şey bilmemesi gibi, günümüzde de hücre hakkında az şey bilinmektedir. Hücre içerisinde adeta bir dünya saklıdır. Bir fabrika gibi çalışan hücrede çeşitli işlemler, çalışmalar yapılmaktadır. Canlıların temel yapı taşı olan hücreye bakıldığında sınırları çok iyi belirlenmiş sıvı bir ortamda yüzen, eşgüdümlü şekilde işlev gören organeller görülür. Hücrenin organelleri sitoplazma, mitokondriler, endoplazmik retikulum, Golgi cihazı, sentrioller, çekirdek gibi kısmen çözümlenmiş birimlerden oluşmaktadır. Hücrenin organelleri ve organel içi makromoleküller kuru ağırlığı sağlarken hücre suyu ağırlığın yüzde doksanını oluşturur. Organeller ve organel içi yapıların yüzde onluk kuru ağırlığı ise şu makromoleküllerden oluşur.
yüzde elli protein, yüzde on beş karbonhidrat, yüzde on beş nükleik asit, yüzde on lipid, yüzde on diğer karmaşık yapılar. Hücrenin yaş ağırlığını oluşturan elementlerin dağılımı ise şöyledir. yüzde altmış hidrojen, yüzde yirmi beş oksijen, yüzde on iki karbon, yüzde beş azot. Bu dört element tüm yaşayan organizmaların yapılarında benzer oranlarda bulunur. Çekirdek. İnsan organizmasındaki tüm genetik bilgiler çekirdekte D N A moleküllerinin oluşturduğu karmaşık kromozomlarda depolanmıştır. Kromozomlar D N A zinciri ve bu yapıyı katlayarak çok küçük bir hacme sığmasını sağlayan histon proteinlerinden oluşur. İnsana ait bir D N A molekülünde en az iki yüz on milyar atom bulunmaktadır. D N A canlının vücut şeklini, boyunu, rengini, davranışlarını, ruhsal boyutunu ve karakterlerini, her organa ait vazifeleri ve çalışma şekillerini, hücre içerisinde hayatın devamı için gerekli maddelerin imal edilmesini, tertip, tayin, idare eden ve tüm işlevlerini şifreler halinde muhafaza eder. Bir D N A molekülü her biri bin sayfadan oluşan bin ciltlik bir ansiklopedinin taşıyabileceği kadar bilgiyi ihtiva etmektedir. Metrenin milyonda biri kadar mikroskopik bir alana bunca dev bilginin yüklenebilmesi akla durgunluk veren bir kudretin eseridir. Mümkünat aleminde her şeyin insanda bir örnek ve benzerini yaratan kudret sahibi Rabbimiz, D N A ile de bir nevi levh-i mahfuzun benzerlerini bizlere vermiştir. D N A'da bulunan bu bilgi muhtevası Hazreti Adem'in aleyhisselam yaratıldığından bahseden Bakara otuz bir ayetindeki ifadelere uygunluk arz etmektedir. Bu ayette Rabbimiz eşyanın ve esmanın isimlerini, ilimlerini Adem'e öğrettik diye buyurmaktadır. D N A ve hücrelere yüklemiş olduğu bu hikmetler gözükmektedir. Bu ayette Rabbimiz eşyanın ve esmanın isimlerini, ilimlerini Adem'e öğrettik diye D N A ve hücrelere yüklemiş olduğu bu hikmetler gözükmektedir. Sonrasında insanın bedensel ve ruhsal yapısında beyin, akıl ve şubeleri, hafıza gibi iç beyinsel özellikler buna benzer şekilde dizayn edilmiştir. Aynı şekilde ruhsal yapısını oluşturan sır ve hafi gibi latifelerin inceliklerinde D N A ile olan bağlantıları anlaşılmaktadır. Çünkü bu latifelerin sırlarına agah olanlar, sair insanlarca bilinmeyen nice bilgi ve sırlara agah olurlar ki bu edindikleri bilgilerde kendi özündeki D N A bilgi deposunun rolü çok büyüktür. Günümüzde ama bilerek ama bilmeyerek bilimin bilgisayarlar, dev sunucular, bellekler, çipler ve benzeri ürettikleri ürünlerde kişide var olan bu D N A, beyin içi melekeleri ve özelliklerinin bir benzeridir. Muhtemel ki bilim insanı insandaki bu özelliği keşfettiği için bu benzer ürünleri icat etmişlerdir. Yazık ki insanlar bu teknolojik ürünleri hayra kullanabildikleri gibi şerre ve yeryüzünde fesat çıkarmaya daha fazla kullanmaktadırlar. Eğer insanlık teknolojinin konfor ve faydalarının devamını istiyorsa, zarar ve yıkım veren kısımlarını terk etmeleri gerekir. Aksi halde bu teknoloji insanlığın kıyametini getirecek. Kuvvetle muhtemel ki bu ümmetin helakı teknolojiden olacaktır.
D N A şifre ve dizilimleri dikkatle Kur'an'a bakıldığında Kur'an'ın da aynı insan bedeninde olduğu gibi görünen ve görünmeyen bölümlerden oluştuğu görülür. Kur'an'da herkesin göreceği muhkem ayetler, ilmi birikim ve derinlik ihtisas isteyen ve bundan sonra görünen kısmı müteşabih ayetler ve şifreleri denecek huruf-u mukatta'dan oluşur. D N A Kur'an'ın huruf-u mukattasına benzer. D N A'mızda dört çeşit baz bulunur. Adenin, timin, sitozin ve guanin. D N A dizilişini bazların şeker ve fosfattan oluşan iskelet üzerindeki diziliş sıraları oluşturur. Yani A T C G şeklindeki elif, lam, mim, sat hurufu mukattası gibi. İnsanın nasıl ki şifreleri D N A'dadır, Kur'an'ın da tüm sır ve şifreleri huruf-u mukattalarda saklanmıştır. Bize göre Kur'an'ın huruf-u mukattasında tüm canlılarda D N A şifre ve dizilimlerinde müthiş bir bağlantısı ve huruf-u mukatta ile başlayan surelerin D N A üzerinde etkileri vardır. Havas alimlerinin eserlerinde madenler, bitkiler ve hayvanata tesir eden harfler ve terkipler vermeleri bu sırrın onlar tarafından bilinmesindendir. Harf ilmini ve sırlarını bilenlerce malumdur ki, kainatta hiçbir varlık harflerin ve esma-i ilahinin dışında değildir, onların tesirindedir. Bir insan D N A'sında üç milyar kadar baz çifti bulunur. Bu üç milyar baz çiftten üç milyonu ancak insandan insana farklılık gösterir ki, işte bunlar bizleri başkalarından farklı kılar. Bitki ve hayvan türlerinde kromozom sayısı her hücrede on ila yüz arasında değişmektedir. İnsan hücresinin çekirdeğinde ise kırk altı kromozom iplikçiği bulunur. Yeri gelmişken belirtelim. Goril, şempanze cinsi maymunlarda kırk sekiz adet kromozom bulunur ki maymunlardan geldiğini söyleyenlerin bu iki farklı varlığın, insan ve maymun, farklılığının ta kromozomlarda başladığı gerçeğini görmezden gelmeleri bir körlüktür. Evrimci zihniyetin ikide bir maymunlar varlıklar içerisinde insana en yakın kromozomu olan hayvanlardır. Bu yüzden maymundan geliyoruz gibi saçma ve akla aykırı beyanları karşısında şaşırıyoruz. Eğer kromozom adetlerinin birbirine yakınlığı önemliyse o zaman insanlar patatesten geliyorlar demektir. Çünkü patatesin kromozom sayısı insanınkiyle aynıdır ve kırk altıdır. Bu iplikçiklerdeki genler bir şahsın anne babaya veya dedeye vesaire benzemesini sağlar. Bu benzerlik sadece bedenen değil, huy, seciyede de benzerliklerdir. Kişinin spermasının oluşumunda gıdaların rolü vardır. İnsanın bedensel yapısı aslen yenilip içilen şeylerdendir. Yani tabiattan ve içindeki nebatat ve hayvanattan gelir. Kişinin tabiat ve mizacının belirlenmesinde ebeveyninin yiyip içtiklerinde olduğu gibi yaşadığı ülkenin, şehrin, iklimlerin, hatta birleşme anındaki muhabbet ve sevgi yoğunluğunun dahi etkisi vardır. Yine çocuğa hamileyken bir annenin ruhsal ve psikolojik durumlarının etki ettiği gibi.
Her şey aslına rücu eder kaidesince insan öldüğünde bedeni yine aslına, geldiği yere toprağa defnedilir. Beden zamanla çürür, toprağa karışır, bitkiye geçer, hayvana geçer vesaire. Bir doğal dönüşüm vardır tabiatta. Reenkarnasyon, tanasuh fikrine sahip olanları yanıltan durum, tabi ruh ve insani ruh kavramını geçmişteki birçok filozof gibi tek görmelerindendir. Tek ruh gördüklerinden dolayı da bedenin tekrar tabiata dönmesiyle ruhun da döneceği zannına kapılmışlar ve sapkın bir inanışa ruhlarının da bedenleri gibi bitkiye, hayvana vesaire geçer sanmışlardır. Dünyada yağmurların yaratıldığı günden beri her yıl yeryüzünde aynı oranda yağmur yağması da bu devri daimden kaynaklanmaktadır. Kur'an tabiatın bu dengesine sünnetullah demiştir. Bundan dolayı ayetlerde de bu kanunları bozmaya yönelik işleri yeryüzünde fesat çıkarma diye nitelendirip bundan kaçınmamız gerektiğini beyan etmiştir. Günümüzde ekolojik dengenin bozulmasıyla bu ayetler daha anlaşılır olmaktadır. Yazık ki insanlık kıyametini kendi elleriyle hazırlamaktadır. İşte kişi öldüğünde de ruhu aslında geldiği yere, ruhlar alemine geri döner. Bedensel yapısında insanın yenilen içilenler nasıl etki ediyorsa aynı şekilde helalinden yemek içmek ve haramından yemek içmek de çocuğun manevi ve ruhsal gelişimine etki eder. Bir canlı hücrede ebeveynin karakter ve huylarının intikali söz konusudur. Bu hikmetlerden dolayı Müslümanın yediğine, içtiğine dinen kıstas getirilmesi, helal ve haramların emredilmesi boşuna ve hikmetsiz değildir. Hücre bölünmesi ve kromozomlardaki birkaç hikmet. Bilindiği üzere insanlığın başlangıcı Hazreti Adem aleyhisselam ve eşine dayanır. Ey insanlar, sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan, ikisinden birçok erkek ve kadın meydana getirip yayan Rabbinize karşı gelmekten sakının buyrulur. Nisa bir. Bu ayetlerde konumuzla alakalı çok incelikler saklanmıştır. Şöyle ki bilindiği üzere insan hayatının başlangıcına bir erkek ve bir de dişi hücre sebep olmaktadır. İnsanın bütün hücrelerinde kırk altı adet yirmi üç çift kromozom vardır. Halbuki bu iki hücre birleştiğinde doksan iki kromozom yapar. Bu durumda anlattığımız kaide bozulmuş olur. Oysa yapılan deneyler gösteriyor ki hiçbir şey bozulmuyor. Binlerce erkek hücresinden biri ilerliyor, dişi hücrelerden biriyle kaynaşıyor ve dişi hücre başka erkek hücre almıyor. Anne rahminde rahim ve hafız esması tecelli ediyor ve muhafazaya alınıyor hücre. Erkek hücrede iki çeşit kromozom vardır. Bunlar X ve Y, dişi hücrede ise sadece iki X kromozom vardır. Erkek hücredeki X kromozomu dişi hücredeki X kromozomu ile birleşirse X kromozomlu bir kız dünyaya gelir. Eğer erkek hücredeki Y kromozomu dişi hücredeki X kromozomu ile birleşirse X Y kromozomları olan bir erkek dünyaya gelecektir. Rabbimizin Bedi, Halık, Musavver gibi esmaları rahimde tecelli ederek bunların vazifeli melekleri aracılığıyla insan şekillendirilir ve yaratılır. İşte gerek Kur'an'da erkekleri kadınlardan bir derece üstün kıldık ayetindeki üstünlüğü anlamak adına, gerekse yukarıda verdiğim ayette sizi bir tek nefisten Adem'den yaratan ve ondan da eşini Havva'yı yaratan ifadelerinde nesillerin ve soyların erkekten intikal ettiği gerçeğini ve yine Elest bezminden bahseden ayetlerde beyan edilen, hani Rabbin ezelde Adem oğullarının sülplerinden zürriyetlerini almış ifadelerinde bu soyun erkekten intikali gerçeği anlaşılmış olur. Genetik bilimin gelişmesiyle yani yüz yılımıza kadar bunların hiçbiri bilinmiyordu. Aksine pek çok kültürde doğacak çocuğun cinsiyetinin kadın bedeni tarafından belirlendiği inancı hakimdi. Hatta bu nedenle kız çocuğu doğuran kadınlar kınanırdı. Bu durumun bir açıdan doğruluk payı da vardır. Annenin babadan daha çok orgazm olması ilişki anında kız çocuğunun oluşmasında etkendir. Erkeğin kadından önce orgazmı da erkek çocuğunun olmasında etkendir. Aynı şekilde erkek ve kadının aynı anda orgazm olmaları ise ikiz çocuğun oluşumunda etkendir. Aynen kadın aşırı gergin ve stresliyken girilen ilişkide rahmin döl tutmamasıdır. İlahi cilveyle bakın ki kainatın yaratılış kaynağı sevgi ve muhabbet her şeyde var ve aranıyor. Unutulmamalıdır ki kadın rahimiyetin, erkek rahmaniyetin sırrını taşır. Bu iki isim ve cinsin sırrına erene Allah Celle Celaluhu sırrı inkişaf eder. Bilin ki besmelenin sırrı insanda saklanmıştır. Yukarıda iki hücre kırk altışardan doksan iki kromozom eder demiştik. Bu hücreler olgunlaşma döneminde yarı kromozomlarını kaybeder, yine kırk altı kromozomlu olurlar ki işte insan vücudunun başlangıcı bu tek hücredir. Aklı ve şuuru olmayan bu hücreleri inceleyen her insaf sahibi kainatı yaratan ve varlıkları sevk ve idare eden bir zatın varlığını görecektir. İnsanlığın başlangıcından beri bu kaide hiç bozulmamıştır. Bu durum bile evrimci zihniyetin nasıl bir hezeyana düştüğünün ayrı bir kanıtıdır. Bebeğin dış dünyanın seslerini duyması ve beyinsel gelişimi. Bir hususu daha beyan edelim. Bizler anne rahminde mümkünse başlangıcından, değilse en azından çocuk beş altı aylık olduktan sonra anne ve babaların sesli olarak Kur'an okumalarını istiyoruz. Çocuğun bedensel ve ruhsal gelişiminde bunun faydaları çoktur. Bugün ilmen bilinmektedir ki çocuk beş altı aydan itibaren dış dünyanın seslerini duymaya başlar. Bu duyduğu seslere göre de sadece beyin gelişimi gerçekleşmez, aynı zamanda duyduğu seslere göre ruhsal durumu da etkilenir. Anne rahmindeyken şiddete maruz kalmış bir anne ve bebeğinin çocuk dünyaya gelip büyüdükçe şiddete meyilli olması veya olmaması, gereken derecede aşırı korku hali yaşaması, konuşmaya geç başlaması veya konuşuyorken yaşı ilerledikçe kekemeliklerin baş göstermesi gibi nice bedensel ve ruhsal bozuklukların tezahür ettiği bir gerçektir. Batılı insanların çocuklarına hamileyken Mozart, Beethoven vesaire müzikler dinletmeleri çocuğun beyinsel ve ruhsal gelişiminde etkili oluşunu bildiklerindendir. Osmanlı tabiplerinin de ruhsal hastalıklarda musiki ve su terapileriyle tedavi yaptıkları bir tarihi gerçektir. Unutmayın ki insanda bedensel ve ruhsal yapısını oluşturan hücreler, genler olduğu gibi din ve iman genleri de mevcuttur. Hamilelik döneminde Kur'an'ı bol bol okuyan bir anne baba sadece çocuğun beyinsel gelişimini sağlamakla kalmaz, iman ve din genlerinde etkileşimler sağlar. Ruhsal gelişiminde bu durum çok büyük etkendir.
Hatta çocuğun imani değerleri daha ağır basması için Müminun suresinin hamilelik döneminde veya çocuk doğduktan sonra çok okunması etkilidir. Aynı şekilde Kur'an'da bildirilen evladın hayırlı olmasına yönelik ayetlerin hamilelik dönemlerinde okunması çocuğun ahlaki gelişimi için etkendir. Bu ayetler için bakınız Haydar-ı Kerrar Havas ilimlerinden seçmeler, evladın hayırlı olması için okunan ayetler. Eski alimlerimizin öteden beri ve bizlerin çocuğu olmayan ailelere Kur'an'da bildirilen Hazreti Zekeriya'nın aleyhisselam duası ayetlerini veya Enbiya suresi gibi sureleri tavsiye ettiğimiz ve bunu uygulayan insanların çocuklarının oluşlarında Kur'an'ın, duaların ve dini uygulamaların da bir nevi genetik kodlama yaptığını, insanın temel yapısını oluşturan hücrelerde çok farklı reaksiyonlara sebebiyet verdiği ve onlar üzerinde etkiler oluşturduğunu ortaya koyar. Bilim adamlarının su ve zemzem suyu üzerinde yaptıkları çalışmalar malumdur. Duanın gücünü suyun şifalı özelliğiyle birleştirip o okunmuş suları yüzlerce yıldır Müslümanlar kullanmakta ve faydalarını görmektedirler. Bilim insanlarının bunları bulmaları biz Müslümanları mutlu etmekle kalmıyor, duanın gücüne olan inancımızı daha da artırıyor. Ecdadımızın yaptığı birçok şeylerin de hurafeden ziyade bir gerçeklik taşıdığını ortaya koymuş oluyor.